Arkadaşlar merhaba. Ahmet Duran Eğitim Merkezi uzaktan eğitim platformunun iPhone telefonu üzerinden nasıl giriş ve nasıl kullanılacağını anlatacağım bugün. App Store'a giriyoruz ilk olarak. Buradan arama kısmına Zoom yazıp Zoom Cloud Meeting tıklayıp bunu indiriyoruz. Daha sonra buradan çıkıyoruz. Safari kısmına ahmetduran nokta com nokta tr sitesine gidip sağ en üstte bulunan üç çizgiye tıklıyorum. Burada gelen içeriklerden online eğitim kısmının en sağ kısmında artıya tıklıyorum. Daha sonra burada online eğitim satın al ve online eğitime giriş kısmı var. Online eğitime giriş kısmına tıklıyorum. Burada kullanıcı adı ve şifre kısmı var. Buraya T C'mi yazıyorum. Daha sonra şifrem bir iki üç dört beş altı giriş diyorum. Daha sonra üst tarafta burada ana sayfa, profil, takvim, canlı ve tekrar izle kısmı var. Buradaki profil, tekrar izle kısmını daha önceki videoda anlatmıştık. Canlıya tıklıyorum. Burada ders var. Katılacağım kısmına tıklıyorum. Buradan başla kısmına tıklıyorum. Daha sonra Launch Meeting kısmına tıklıyorum. Zoom ile açılsın mı diyor. Aç diyorum. Bekliyorum.
Daha sonra Call Using Internet Audio kısmına tıklıyoruz. Burada sol alt kısmında mikrofon ve kamera kısmını görebilirsiniz. Bunlara tıklayıp mikrofonu ve kamerayı açabilirsiniz. Daha sonra sağ en altta bulunan mor kısmına tıklıyorum. Chat kısmına tıkladım. Buradan istediğiniz soruları Ahmet Hoca'ya sorabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.